Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Konumuz Türkiye'de doğum oranları düşmede. TEVAV'ın haberi. TÜİK verilerine göre iki bin bir yılında iki nokta otuz sekiz olan doğurganlık hızı iki bin yirmi üç yılında bir nokta elli bire geriledi. Toplam doğurganlık hızı iki bin on dört yılından bu yana her yıl azalırken iki bin on yedi yılından bu yana nüfusun yenilenme düzeyi olan iki nokta onun altında seyretmektedir. Doğurganlık iki nokta onun altına düştükten bir süre sonra nüfusun azalmaya başlayacağı belirtilmektedir. Nitekim Türkiye'nin yıllık nüfus artışı iki bin yirmi iki yılında binde yedi nokta bir iken iki bin yirmi üç yılında binde bir nokta bire geriledi. Doğum oranındaki düşüş nüfus artış hızının azalmasına ve demografik yapının değişmesine yol açmaktadır. Ekonomik zorluklar, işsizlik, sosyolojik ve psikolojik faktörler gibi etmenler doğum oranlarının düşüşünde önemli rol oynamaktadır. Yeni Mesaj Gazetesi'nin haberi. Artan yaşam maliyetleri, konut fiyatları, eğitim masrafları aileleri daha az çocuk sahibi olmaya yönlendiriyor. Kadınların iş gücüne katılım oranı arttıkça çocuk sahibi olma yaşları yükseliyor ve doğurganlık oranları azalıyor. Kariyer hedefleri, yoğun çalışma temposu ve iş hayatındaki sorumluluklar doğum kararlarını erteleyebilmektedir. Kentleşmenin artmasıyla birlikte aile yapıları değişti. Eskiden geniş aileler yaygınken günümüzde çekirdek aileler ve tek kişilik aileler daha yaygın. Dar yaşam alanları, şehir hayatının zorlukları çocuk sahibi olma motivasyonunu düşürüyor. Diğer kaynağımız T yirmi dört. Türkiye'de doğurganlık oranı bin dokuz yüz altmışta kadın başına altı nokta dört çocukken iki bin yirmi üçte bir nokta elli bire geriledi. O E C D ortalaması da aynı. bir nokta beş. bin dokuz yüz seksende Türkiye'de ortalama çocuk sayısı dört nokta otuz altı idi. Aynı yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde bu oran yalnızca bir nokta seksen dört idi. Bugün Türkiye'de bir nokta altmış üç ile A B D'nin altına inmiş durumdayız. Türkiye son kırk yılda doğurganlıkta üç çocuk kaybetmiş, Amerika ise sıfır nokta iki. Son kırk elli yılda ülkenin yaşadığı değişim ve dönüşüm yolculuğu muasır medeniyete ulaşmak diye kodlanacak bir ortak ülkeye dönüşmüş olsa da asıl yaygın ve köklü değişim bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren özellikle de son kırk yılda daha hızlı yaygın yaşanmış.
Sanayi toplumunun kentli gündelik hayat ritmi yaygınlaştıkça kentler, mekanlar, konutlar değişirken başta aile olmak üzere sosyal ilişkiler, kültürel pratikler de değişmiş. Özellikle aile, akraba, hemşerilik, dayanışma gibi alanlarda değişim ve asıl olarak da kadınların ve kadına dair alanlardaki değişim etkili sonuçlar doğurmuş. Kadınların toplumsal rollerinin ekonomik güvencelere, gelecek beklentilerinden aile tanımına kadar çok katmanlı bir değişim yaşandı. Beğendiğiniz ve destek verdiğiniz için teşekkür ederim.